Gel buraya. Gidiyorum ben. Yavruları elleme ha.
Ya tamam ya, bir sevdirmedin zaten yavruları.
Bak bakıyorum ha.
Ya tamam. Evet, neredesiniz bakalım?
Ya uyumaya çalışıyoruz. Git başkasını çek ya. Ya git ya.
Alex, düzgün konuş. Evet, bakalım bakalım burada kimler var? Vay. Her neyse. Bak çekmemizi istemiyorlar. Bize gidelim biberlerle konuşalım. Evet küçük bibercikler, ne yapıyorsunuz? Bakalım bakalım birinizi seçelim. Bakalım bakalım birinizi seçelim. Evet sen küçük biber. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben büyüyünce pul biber olacağım.
Pul biber mi?
Evet, yanlış duymadın. Ben pul biber olacağım.
İyi bakalım. Evet sen küçük biber, sen ne olacaksın?
Ben salça olacağım. Herkesin ağzını yakacağım.
Lan sizin de ne kötü amaçlarınız var bakalım. Evet siz biberler, siz ne yapacaksınız? Biz isot olacağız. Ondan sonra da çiğ köfte olacağız. Vay sizi sevdim. O yüzden siz iyice kızarın. Bakalım diğer biberler ne yapıyor? Vay evet bakın burada kırmızı bir biber var. Evet kırmızı biber. Şöyle. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Hehehe, ben büyüdüm bile. Beni ye de ağzın yansın.
Lan bu biberler de ne çıktılar ya? Vay sarı minnak biberler. Uuu Reyhan. Evet sen?
Abi ben Kudret Narıyım ya. Benim bu programda ne işim var?
Ha tamam. O zaman seni geçiyorum sen.
Abi ben de Kudret Narıyım. Baksana biz Kudret Narıyız işte.
He tamam.